Eğitici TV'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Windows'ta eksik Windows dosyaları nasıl taranılır ya da sistem hataları nasıl düzeltilebilir bundan bahsedeceğim. Bilgisayarımızı her zaman bakımlı tutmak, her zaman hızlı tutmak ya da hata almadan düzgün bir şekilde Windows kullanmak için sistem dosyalarının herhangi bir bozukluğa uğramış mı ya da herhangi bir eksik dosya var mı diye taratmamız gerekiyor, değil mi? Yani sistem dosyaları eksikse bilgisayarımız düzgün çalışmaz, ya belki yavaş çalışabilir, farklı şeylerde hatalar verebilir, programlarda, oyunlarda hatalar verebilir. Bu yüzden biz Windows dosyalarımızı tamamen taramamız gerekiyor. Bakalım eksik dosya var mı yok mu diye. Bunu yapmak için Windows'ta bir komut kullanılıyor. Bu Windows'un kendi komutu. Sfc scannow diye bir komut kullanılıyor. Birazdan yazacağız bunu komut sistemi. Bu hani siyah ekran var ya, CMD diye de geçebiliyor. Buna yazacağız. Bu komutu yazdığımız zaman bu komut sistem 32'nin içinde bulunan bir sıkıştırılmış klasör, ön belleğe alınmış DLL cache isminde bir klasörün içinde tuttuğu yedek sistem dosyalarıyla bizim kendi dosyalarımızı karşılaştırıyor. Herhangi bir eksik, zarar görmüş dosya var ise bunları değiştiriyor. Bunlar her bilgisayar zaten Windows'un içinde kuruludur. Yani ön belleğe alınmış bir şekilde ya da sistem 32'nin içinde bulunan DLS cache klasörünün içinde, DLL cache klasörünün içinde tutuluyordur. Her Windows kurulu bilgisayarda vardır. Hemen isterseniz bu komutu çalıştıralım. Bu komutu çalıştırmak için Windows'ta arama kısmına gelip komut istemi yazmamız gerekiyor. Komut istemi yazdım. Buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorum. Bakın bu çok önemli. Eğer bunu yapmazsanız komut çalışmayabilir. Sağ tıklayın, yönetici olarak çalıştır deyin. Şu anda benden yönetici izni istiyor. Evet dedim. Şu anda yönetici olarak çalıştırıldı. Gördüğünüz gibi siyah CMD ekranı, konsol olarak da isimlendirilebiliyor. Şimdi buraya yazmamız gereken şey sfc slash scannow. Bu şekilde. Şu anda görüyorsunuz. sfc slash scannow. Zaten ben bu kodu hemen alt taraftaki açıklamalar kısmına da yazarım. Oradan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz buraya. Bu komutu yazdıktan sonra tek yapmamız gereken Enter tuşuna basmak. Enter tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi şu anda sistem taramasını gerçekleştirecek. Bu işlem biraz uzun sürebilir. 5-10 dakika arasında sürebilir ya da daha fazla da sürebilir bilgisayarınızın işlemci hızına, bilgisayarınızın özelliklerine göre. Şu anda %1, %2 diye devam edecek sanırım şu anda. Şu anda doğrulama yapıyor dosyalarımda. Eğer eksik, zarar görmüş bir dosya görürse kendisi o dediğim klasörden ön belleğe alınan her zaman bir kurtarma olarak tutulan bu dosyaları yenileriyle değiştirecek. Bu bittikten sonra devam edelim isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda işlem bitti. Tarama %100 bir şekilde bitti. Eğer eksik bir dosya ya da zarar görmüş bir dosya varsa bunu kendisi zaten düzeltti Windows şu anda. Düzelttikten sonra bilgisayarınızı iyi olması için yeniden bir başlatın isterseniz. Hani bir deneyin, eğer hani hata veren herhangi bir şey varsa tekrar düzelecektir. Bilgisayarınızı bir yeniden başlatın. Ondan sonra Windows'unuzu kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu da bir nevi sistemin bakımını yapmayla ilgili olan bir ayar olabilir. Zamanla yüklediğimiz programlar ya da oyunlar bu sistem dosyalarına zarar verebilir ya da silebilir. En iyisi bu yaptığımız işlemi arada bir tekrarlamaktır. Bu şekilde sistem dosyalarınızı her zaman bir bütün halinde tutabilirsiniz. Benim bu videoda anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın. Cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.